Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Şef Hüseyin Ceran. Bu tarifimde sizlere çikolatalı ıslak kek tarifi vereceğim. Gerçekten hepinizin kullanabileceği, sevebileceği bir tarif olacak. Vakit kaybetmeden hızlıca malzemelerimize geçelim. Öncelikli malzememiz 500 gram unumuz var. 350 gram toz şeker kullanacağız. 7 adet bütün yumurtamız var. 350 gram sıvı yağımız, 350 gram süt kullanacağız. 50 gram toz kakao, 40 gram kabartma tozu. Tabii benim size vermiş olduğum bu miktarlar normal pastanelerde kullanılan bir reçete. Onun için miktarları fazla ama ben size kişi sayısına göre kaç porsiyon yapabileceğinizi videonun altına açıklama bölümüne ekleyeceğim. Şimdi kekimizin hazırlığına geçiyoruz. Öncelikli olarak derin kabımıza yumurtamızı aldık. Hemen toz şekerimizle birlikte şeker ve yumurtayı birlikte güzelce karıştırıyoruz. Şekerin erimesini sağlıyoruz. Bu işlemi yaklaşık bir 3 dakika yapmanız gerekiyor. Şeker ile yumurtamızı karıştırdık. Şimdi sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Ve güzelce karıştırma işlemine devam ediyoruz. Evet, şimdi toz kakaomuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyorum. Ve son olarak unumuzu da ilave ediyoruz. Şimdi hafif bir şekilde karıştırma işlemine devam ediyoruz. Evet, kekimizi şimdi fırın tepsisine alıyoruz. Fırın tepsimizin yağlanmış olması gerekiyor veya yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Kekimizi 180 derecede ısınmış fırına gönderiyoruz. Arkadaşlar, kekimiz fırında pişerken diğer taraftan ıslak kekimizin sosunu hazır hale getiriyoruz. Bunun için 300 gram sütümüz var. 250 gram sıvı yağ kullandık. Şöyle bir kabın içerisinde 20 gram toz kakao, 200 gram toz şeker, 1 çay kaşığı kadar da toz vanilin var. Bunu da sıvı karışımımıza ilave ediyoruz. Sadece ılımasına ihtiyacımız var. Evet, sosumuz şu anda hazır hale geldi. Artık ocağımızın altını kapatacağız. Kekimizin çıkmasını bekleyeceğiz. Evet, kekimizi şimdi dilimler haline keseceğiz ve daha sonra hazırlamış olduğumuz sosumuzu ilave edeceğiz. Sosumuzu verirken kekimizin sıcak olması gerekiyor. Buna da dikkat etmelisiniz.
Evet, kekimizin sosunu verdik. Şimdi dinlendirmeye bırakacağız. Evet değerli izleyiciler, ıslak kekimizin sunumunu bu şekilde yaptık. Bir miktar üzerine çikolata sos döktüm. Drajelerle de dekore ettim. Tabii ki siz sunumu kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Beni Instagram'dan takip ederseniz Şef Ceran olarak, Facebook'ta Hüseyin Ceran. Henüz abone değilseniz, abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.